iki bin Motor Taşıtlar'dan satış danışmanı Hasan ben. Bugün sizlere Grande Panda aracımız hakkında kısaca değişiklikler hakkında bilgi vereceğim. Aynı zamanda da elimizde olan e, dört tane aracın renklerini canlı canlı size gösteriyor olacağım. Grande Panda'daki değişikliklerden biri şu. Şimdi ilk aracımız e, elektrikli olarak e, çıkmıştı. Ama şu anda geçen aydan itibaren, aralığın sonundan itibaren e, ailemize yeni bir tane daha motor seçeneği katıldı. Bu da nedir? bir iki yüz on beygir hibrit e, aracımızdır. Hibrit aracımızda e, elektrikliye göre e, şöyle bir farkımız var. Elektrikli aracımızda sadece La Prima olarak, tek donanım olarak aracımız üretiliyordu ve satışa sunuluyordu. Ama e, hibrit bir iki yüz on beygir hibrit aracımızda Icon ve La Prima olmak üzere iki ayrı e, donanım seçeneği olacak. Tabii ki Icon donanımında e, bir iki özellik e, eksik olacak La Prima'ya göre. Çünkü La Prima donanımımız full donanım. E, Grande Panda aracımızda yedi farklı renk seçeneğimiz var. Bu yönden renk seçeneğimiz herkese, her zevke hitap, hitap edebilecek renkler. Bunlardan birincisi limon sarısı. Bunun haricinde hemen şöyle gösteriyorum size. Luna bronz rengimiz mevcut. Göl mavisi rengimiz var. Tutku kırmızı rengimiz var. Ve bunun haricinde üç farklı renk daha: buz beyazı, su yeşili ve sonsuz siyah olmak üzere yedi ayrı rengimiz mevcut. Aracımızla test sürüşü yapmak isterseniz ve bu aracı deneyimlemek isterseniz sizi iki Motor Taşıtlar bayimize bekliyorum. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.